Dzeko transferini biraz konuşalım. Çünkü biz şimdi yıllardır Mustafa abi senle de konuşuruz. Veya ben videolarda da söylüyorum. Yani bir oyuncu geldiği zaman işte takır takır gol atsın değil de doğru takımı kurmazsan nasıl faydalanırsın, o tartışılma konusu galiba.
Bunu en yakından aslında yine Fenerbahçe tecrübe etti. Yani şu anda Ali Koç döneminde gelen ikinci dünyaca tanınan futbolcu diyebiliriz. Yani pek çok önemli futbolcu aldı tabii Ali Koç ama Mesut Özil transferi, yani bütün herkesin, yani Mesut Özil transfer oldu, bütün herkes Fenerbahçe transferi olduğunu, yani sadece Türk basınında çıkan bir haber değil. Dzeko transfer oldu, bütün herkes anlatır böyle transferler. Ama bu transferlerin şöyle bir fark var Mesut Özil'den. Tabii ki Mesut Özil bir senenin neredeyse top oynamadan Fenerbahçe'ye gelmiş. Dzeko ise daha çok yakın bir tarihte, 10 gün önce mi 15 gün önce mi? Yani İstanbul'da finali oynanan bir maçta Belçika milli takımının, ki o da milli takımında 10 maç üst üste gol atan ilk futbolcu oldu galiba Lukaku. Lukaku'yu kesen futbolcu olarak, yani o takımın da ya tartışılır.
Tartışıldı ama Mustafa abi. <laughs> Biliyorsun değil mi?
Şöyle bir ya o tartışılır.
Niye Lukaku ile başlamadı diye.
O çünkü başka bir şey. City'ye şöyle bir yanında var. Dzeko'yu nasıl kullanması gerektiği konusunda. Mesela Inter'in City'ye karşı oynadığı oyun ne? Daha geri alanda savunma, çabuk hücumlarla çıkış. Şimdi orada etrafı aslında Dzeko'nun doğru kurgulanmış durumda. Ama o kadar geriden hücum ettiğin zaman Dzeko'nun etkinliğini azaltıyorsun. Bu oyunun içerisinde daha rakip ceza sahasına yakın bir oyunda inşa ettiğinde Dzeko çok daha etkin hale geliyor. Ben milli maçını seyrettim. Bosna Portekiz maçını. Portekiz takımına karşı da Bosna milli takımı çok geride oynadığı için o mesafenin içerisinde mesela orta sahada vücudunu iyi kullanıyor, alıyor, sağa veriyor, sola veriyor ama bir 60 metre var. Takımın gitmesi, kendisinin gitmesi biraz zorlaşır. Ama doğru kurguyu yaptığın zaman etrafına, yani sol kanadını, sağ kanadını, forvet arkasını, orta sahasını doğru kurguladığında Dzeko sadece hani Sayın Ali Koç'un döneminde değil, bence Türkiye'ye gelmiş en iyi santrforlardan bir tanesi. Yaşına futbolcu önemlidir yaşı.
Yani şu anlamda söylüyorum. Ciddi risk barındıran bir transfer ifadesi yanlış mı olur diye söylüyorum.
Valla bunu herkes söyleyecek şimdi.
Hı. O neden?
En çok bu çok satın alınacak bir şey.
Hani biz konuşalım, herkesin konuşacağını diye. Tamam.
Ama iki tane şey var. Oyuncunun kendine nasıl bakıp bakmadığı. Yani şimdi Şampiyonlar Ligi finaline Lukaku oynasın oynamasın tartışmasının dışında çıkan bir takım santrforuna Dzeko'yu koyuyorsa oyuncu kendisine bakıyordur demek. Nasıl oynattılar ona da bakman gerekir. Yani onu nasıl oynattılar sezonun içerisinde. Bütün maçlar 90 dakika mı oynadı? Yani Dzeko'dan 90 dakika her maç %100 performans alırsın.
Roma'daki Dzeko değil dersin, o ayrı bir tartışma.
<clears throat> Böyle oynatamazsın ki oyuncu.
Tamam, Roma'daki Dzeko değil de mesela diyebilirsin.
Antrenmanını, antrenman temposu vesairesi doğru planlaman lazım.
Tamam.
Bu planlamayı yaptığında kendine bakan bir oyuncu olduğu için yaşının hiçbir önemi yok. Yani Drogba geldiğinde de faydalı. Fenerbahçeliler Galatasaray'a Drogba geldiğinde şöyle demiştir. Ya yaşlı futbolcu bu 1,5 yılına 10 milyon dolar verdiler olmaz demiştir. Geldi Akhisar maçında ilk vuruşunda daha ortayı yaptılar, kafayı vurdu, gol attı. Maçı öyle başlamadı mı?
Hatırlıyorum.
Yani
Takımı nasıl kurduğunla alakalı.
takımı doğru kurman lazım zaten. Yani şu anda Dzeko mesela Arda konuşmaları var. Bence Arda'nın da kalması gerekir. Hem Dzeko gibi oyuncuları oynatabilmek için o oyunun içerisinde onun pas kalitesine, oyun görüşüne vesairesine. Mesela Trabzonspor maçında Batshuayi attırdığı golün asistini hatırla. Yani yönünü bir anda değiştirip o Batshuayi'nin koşusunu gördü. Dzeko'nun şimdi koşullarını görür. Icardi Fatih Tekke programımızda konuktu 2 gün önce.
Gördüm spagettiyi.
Evet.
<laughs> Nasıl geldi buraya?
Icardi
Ben yıllardır ay TRT stüdyolarına nasıl geliyor?
<laughs>
Arkadaşım söyledim sadece. <laughs> Fatih diyor Levent abi. Bak, böyle bir şey oldu mu?
geliyor.
Olmadı. <laughs>
<laughs> Yani biz biliriz arkadaş.
Levent abi ya.
Yani orada şeyi söyledi mesela Icardi belki yayında söyledim, bir sohbet ederken o kısmı aklımda kaldı. Mesela geniş alanda bir santrfor yanıltıcı koşular atması kolaydır. Yani herkes atabilir hemen. Çünkü bilir santrfor işte hangi koşu yapınca yanıltacağını, sol gösterip sağa koşma, ön direğe koşup arka direğe koşmasını, durmasını falan filan. Ama kısa alanda koşular çok kolay değildir.
Doğru.
Şimdi Icardi'yi farklılaştıran, Türkiye Ligi'nin en iyi santrforu yapan o kısa alandaki koşuları demişti. Ama Kerem'in o paslarını çıkartırsanız o da olmaz. Şimdi oradaki Icardi'nin o pası gelmeyen bir takımın içerisinde Icardi'yi koy. Icardi tek başına.
Pozisyon bilgisi, nerede ne yapacağını bilme çok artı bir özellik abi futbolcu için.
Tabii. O yüzden sağındaki oyuncu, solundaki oyuncu, bütün takımlarda kurguyu doğru yapman lazım.
Fark ettiriyor bu bizim lige gelince.
O yüzden Dzeko iyi transfer. Ama Fenerbahçe'de Dzeko'yu aldık. Tamam bizim işte sol kanatta İrfan'ı oynatırız, sağ kanatta onu oynatırız. La çözebileceği bir durum değil. Orayı var olan eksiklerini de doğru gidermesi, elindeki mevcut oyuncuları daha yukarı seviyeye çıkartması vesaire yapması gerekenler var.
Şimdi bir izleyicimiz yazmış da Barış Uçansu. Dzeko ortalama topla 50 dakika oynanan bir lig için normal. Yani böyle bir oyunda iş yapmaması imkansız diyor.
Yani bu tempoya kaldırılır. Tabii tabii zaten.
Fuleli bir oyuncu değil ki. Normalde zaten alıp böyle 40-50 metre topu süren, yani yapı olarak öyle değil ki zaten.
Ama şeyde sol kanatta oynatıldı kariyerinde. Yani 3 forvetin mesela şey gibi Musa Sow'un Fenerbahçe'de oynadığı sol kanat gibi.
Hayır, tamam doğru.
Yani bir klasik kanat oyuncusu gibi ikinci koşuyu yapan ikinci santrfor gibi oynadı. O koşuları vardı. Yani o oyuncunun o koşuları da vardı. Birebirlerinde çok hızlı değildir birebirde ama birebirini yapar. O fuleli koşuları da yapardı. O biraz azalmış durumda şu anda. Yani öyle bir rakip kaleden uzaklaştırarak oynatmak o yüzden çok efektif bir durum olmaz.
Normal.
Ama ceza sahasının civarında onun etrafını iyi kurgularsan yani bu tempodan yani İtalya'daki tempodan çıkıp burada oynaması fark yarattırır. Ve kaldı ki yani İtalya'da da teklif vardı. Tabii rakamı konuşulacaktır. Yani işte bu rakam, buraya yaş falan. Bence çok normal bir rakam. Yani kendi standardına göre. Ama hele ki şu andaki Suudi Arabistan'dan gelen teklifleri gördüğünüzde mesela Ziyech Öyle mi okunuyor? Hakim Ziyech değil mi?
Güzel güzel okudun abi. Sen de artık bu işi çözdün.
Herkes istiyor. Ama oyuncu Suudi Arabistan'a gidecek. Koulibaly inanılmaz işler yaptı. Yine o da Suudi Arabistan'a gidiyor. Yani oradaki önerilen rakamlar öyle ki.
O Çin'in ilk baştaki gibi oldu. Neves de öyle zaten o bağlantıyla gitti.
Evet.
Premier Lig şimdi bir çözüm arıyormuş onunla ilgili.
Vallahi ben Riyad'da bir tane ofis açarım. Daha doğrusu ofiste değil de bir ev tutarım. Oraya birisini yerleştiririm. Hepsiyle arkadaş olurum. Parayı kazanıp canı sıkılan olunca direkt transfer teklifi yaparım.
Neredeydi? Heh. Mustafa Bey, Fenerbahçe'nin kadrosundan 29 ligde 29 gol atan bir forvet gitti. Bu hem ciddi kayıp hem de bir yandan insanları daha fazla heveslendiriyor.
Şimdi
Dzeko bunun tam tersini mi düşündürüyor yoksa o kadar gol yükünün neredeyse işte yarısını bile atabilir mi diye bir...
Valencia kadar gol atmayabilir ama Valencia ile kıyasladığında farklı özellikle.
Valencia da beğenilmedi yani.
Şimdi Valencia'nın oyun özelliğinin içerisinde Valencia nasıl bir oyuncu? Mesela bir gol var. Pedro attı golü ama hatırlıyor musun? Başakşehir maçında 2-1'e getiren gol galiba. Valencia'nın topu alıp işte bir kişinin üzerine gitmesi vesaire, orada orayı zorlaması.
Beraber oynarken de iyilerdi. Onu da söylemek lazım.
Valencia bunları yapar. Valencia ceza sahasını sol kanat oyuncusuna getirir. O sol kanattan atağa geliştiren atak oyuncusu olarak, forvet oyuncusu olarak kullanırsın. Şu anda Dzeko öyle bir oyuncu değil. İki farklı oyuncudan bahsediyoruz. O işi yapacak başka oyuncular var diye herhalde Fenerbahçe yönetimi şu andaki teknik direktörü olmadığı için hani bir önceki teknik direktörleri yaptığı değerlendirmelerde muhtemel ne yapmalıyız, ne olur vesaire konuşmaları yaptıklarında öyle bir öngörüleri vardır. Başka oyuncular olduğu için Valencia'dan, yani Valencia'nın 33 yaşında işte istediği 3 yıllık sözleşmeyi vermemesinin sebebi bu maliyeti biz yaşı daha fazla da olsa bu oyuncuya verelim, daha ceza sahası içerisi oyuncusuna verelim.
Daha kariyerli.
Ama öbür taraftaki oyuncuları ya biz elimdeki mevcut oyuncularla çözeceğiz ya da oraya takviye yapacağız diye bakmışlardır. İki farklı oyuncudan bahsediyoruz. Valencia bence de yani 29 golü atılmayı beğenmeyen ben değildim. Ben Valencia'yı çok beğendim.
Yok o.
Valencia'yı gol attığı için beğenmiyorlardı ya. Penaltı atıyor, oradan atıyor golleri diyorlardı.
Şimdi Edin Dzeko kıyaslanacak ya, o anlamda söylüyorum. Bu arada tabii destek olabilecek, gol yükünü paylaşabileceği bir forvette daha etkin olma ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum Mustafa abi.
Doğru kıyas olmaz o. Yani Martinez'le beraber oynadı.
Yani oyun anlamında tek forvet değil de.
Zaten Martinez'le beraber oynadı.
Lautaro.
Lautaro Martinez'le. Ya öyle bir oyuncuya da ihtiyacı var. Orada enerji, onun açacağı kanallara mesela Dzeko şunu yapan bir oyuncu. Stoperlerle oynamayı bilen, onların o alanlarını, koşullarını vesairesini iyi yapan bir oyuncu. Böyle bir oyuncunun yanında çabuk bir oyuncu daha çok iş yapabilir.
Hı.
Mesela Batshuayi Şu andaki eldeki mevcut kadronun içerisinde doğru. Dzeko, Batshuayi'yi yerleştirdin. Jesus oyunundan git yani diziliş olarak. Nasıl kullanıyordu? Sağda Arda'yı kullanıyordu. İki tane santrfor önde kullanıyordu. Sol kanat oyuncusu, o da forvet özellikli bir oyuncu oluyordu. Fenerbahçe'nin şimdi ismi geçen Zaha var mesela. Hani orada Rossi'yi belli ki planlamada satıp ay tabii orası bunları konuşmak tamamen şey
Abi teknik direktör için o da ayrı bir soru. Bana tuhaf geliyor.
futbolu tabii
Yanlış anlama da şu anlamda tuhaf geliyor. Biz zaman zaman yayında da farklı düşünüyoruz da. Yani ya teknik direktör belli, bir plan yapılıyor. Şimdi teknik direktör belli değilken tamam yeni gelen teknik direktöre sen yani ben Dzeko'yu oynatmam demez veya işte Kent olayını bilmiyorum gerçi de. Ya Steven Caulker olayında Vitor Pereira oynatmamıştı. Ama teknik direktör yokken transfer yapmak çok sistematik kulüpler için mantıklı bir hamle olabilir.
ya da
Yani yıllardır sistemli bir şekilde çalışan hani transferi, teknik ekibi, mesela bir teknik direktör gelir ama kulübün bir politikası vardır. Hani uygulanır, düzenlenir. Fenerbahçe'de öyle bir şey yok ki.
tamam teknik direktör gelecek kulübün şu anda ne eksikti mesela geçen sene eksik diye şöyle söylendi. A plus teknik direktör. Biz parayı A plus teknik direktör verelim dedi. Şimdi kaliteli oyuncu. Kaliteli oyuncu onu oynatacak teknik direktör. Yani orada biraz teknik direktör tercihi de bunu hani o transferlerle böyle şekilleneceğini düşünüyorum. Doğrusu değil bu arada. Yani bu yapılan asla doğrusu değil. Yani bence şöyle Fenerbahçe'de teknik direktör, yani Dzeko'dan teknik direktöre gelirsek Fenerbahçe'de Jesus kendi demeciyle ne dedi kupa maçından önce? Ben dedi birkaç hafta önce dedi. 2 hafta demedi. Herkes onu 2 hafta diye yorumladı. 2 hafta önce ayrılacağımı söyledim. Yani kupa ligin bitmesine 2 hafta kala ayrılacağını söyleyen bir teknik direktör varsa arada bir 4 haftalık bir süre geçmiş durumda şu anda o tarihten itibaren anlamına gelir. Olması gereken şu. O iki hafta içerisinde çalışacağın teknik direktörü bulmak. Jesus'la onun maç toplantısının öncesinde ve sonrasındaki demeçleriyle ayrılık sinyalini veya ayrılığı açıkladığı bir ortamı yaratmamak, teşekkür etmek, kendisine plaket takdim etmek, kupayı kazandıktan sonra kupanın ertesi günü teşekkür etmek, bir saat sonra yeni teknik direktörün kulüp binasına girdiği fotoğrafı vermek, ondan bir saat sonra da Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü hayırlı olsun diyerek bunu açıklamak.
Hı hı.
Doğrusu budur.
Ya sonrasında transferlerini açıklarız.
Evet, sonra böyle yapmazsan şimdi işte senin de dediğin gibi ya acaba anlaştılar bir teknik direktörle ona göre yapıyorlar yoksa hiç bakmıyorlar mı vesaire gibi.
Ya bu Dzeko'nun iyi olup olmaması alakası değil Mustafa abi. Mesela konsol oyununda bile hani mesela Dzeko iyi bir forvettir ama mesela Dzeko tipli forvet değil başka forvette oynayabilirsin.
Tabii canım, o alakası yok. Bu Dzeko'nun değerini azaltan bir şey değil ki.
Hani oyun anlayışını ona göre yaparsın. İşte
Tabii sen şimdi bak şöyle söyleyeyim. Ben Daha ikinci alan savunması yapacağım, güçlü ve geçiş oyunlarını oynayacağım o oyunun içerisinde dersen, sadece Dzeko ile oynamak kalkarsan ben dersin ki Dzeko'nun yanında bir oyuncum lazım bana dersin.
Çok güzel örnek.
Dersin yani.
Şöyle diyelim, mümkün mertebe önde oynaman lazım. Eğer Şampiyonlar Ligi finali gibi geçiş oyunu ağırlıkta oyunlar oynarsan abi Dzeko'yu çok etkin kullanamazsın.
Tamam. O yüzden de şöyle bir şey. Dzeko'nun sadece ceza sahasının içerisindeki etkinliği, yani gol olarak etkinliğinden bahsediyoruz ama orta sahaya geldiğinde neyi yapar? Fiziğini iyi kullanır. Doğru alır topu ve o topu sağ kanat, sol kanat veya orta sahadan atağa kalkan diğer oyunculara da aktarır. Böyle özelliği var Dzeko'nun, tamam mı? Ama neyi yapamaz? O topla orada buluşup atağa oradan takım halinde kalkıyorsan o önündeki şu andaki 40 metreyi, 50 metreyi çok yüksek sprintlerle 90 dakika oynamaz. Yani o yüzden ne dersin? Elinde işte şu andaki kadrodan üzerinden konuşuyoruz. Batshuayi var, Batshuayi ile oynarsın. Emre Mor etkili hale gelir. Arda etkili hale gelir. Çünkü daha attığı pası, onun atacağı pası alması konusunda çok beğenmiyorlar ama Rossi daha etkili olur. Anladın mı? Yani oradaki hızlı hücumculara ihtiyaç duyarsın.